Elhamdülillah biz kağıt üzerinde afaki bir devlet sisteminden, siyaset sisteminden bahsetmiyoruz. Bizim siyaset anlayışımız, ümmeti Muhammed'in siyaset anlayışı Medine'de, Bağdat'ta, Şam'da, Endülüs'te, İstanbul'da yazılıdır. Eğer ümmeti Muhammed siyaset bilmiyor olsaydı, şimdi Sultan Fatih'ten sonra İstanbul'da Beyoğlu'nda Hristiyan mı kalırdı? Yahudiler İspanya'da giyotinle koparılacak kafalarını niye Kanuni'ye sığınarak kurtardılar? Eğer ümmeti Muhammed siyaset bilmiyor, kaba silah kullanmaktan başka bir şey bilmiyor olsaydı, şimdi Bulgaristan'da, Balkanlarda Hristiyanlık diye bir din olur muydu? Ümmeti Muhammed'den iyi siyaset kim bilebilir? Ama siyaset İslam'da yoktur'u niye inandırdılar? Niye hocalara da İslam'da siyaset yoktur dedirttiler? Çünkü faizli kazanmak istiyorlar. Çünkü zina serbest olsun istiyorlar. Çünkü kumara kimse müdahale etmesin istiyorlar. Çünkü çaldıklarını, çırptıklarını melekler görmesin istiyorlar. İslam'da siyaset yoktur diyerek İslam'ı siyasetin dışına ittiğin gün ahlakı siyasetten, idareden, devletten uzaklaştırdın demektir. İslam ahlaktır. İslam terbiyedir, fazilettir. Allah korkusudur. Evet, evet. Ortada iki gerçek var kardeşler. Bir, Müslümanların arasından da abuk subuk siyasetçi çıkmıştır. Müslümanların arasından da zalimler çıkmıştır. Müslüman milleti illallah ettiren zalim siyasetçiler olmuştur. Olmamıştır diye bir şey yok. Onlara bakarak Kur'an'ı mı biz değiştireceğiz? Zalim gitti, adili geldi, yerine oturdu olacak. Bir, bu hakikati kabul etmek zorundayız. Doğru. Yani bütün sistemi reddedemeyiz. Siyaset bir takım zalimlerin at koşturduğu meydana dönüşmüş müdür bir dönem? Dönüşmüştür. Olabilir. Kış mevsimiydi, bahar gelince işler düzeldi olur. Bu evet filan sülale geldi, ümmeti Muhammed'e zulmetti. Emeviler geldi, kırbaçladılar, doğru. Ömer bin Abdülaziz geldi, kurtardı o cepheyi. Evet, Abbasiler geldi, zulmettiler. Harun Reşit geldi. Yani biz ufak bir yolsuzluğu, ufak bir hatayı bütün bir sistemin yokluğu anlamına kullanamayız.